Dört duvar arasında. Dört duvar arasındayım. Oda soğuk, duvarlar soğuk. Her kafadan ses çıkıyor. Kimi hırçın, kimi sakin, kimi boğuk. Hiç aklıma gelmezdi güneşi özlemek. Akla gelmeyen başa geldi. Hasret çekmek, sevdiğini beklemek. 80 saat gün yüzü görmeden ben suya hasret, ben sana hasret. Sen haber alamadığın bana hasret. Uzun zamandır yaşadığım yerlerdi gurbet. Sanar bilmeyen zevki sefalardayım. Dışım güler, içimde bitmeyen dert. Oysa ki bitmez cefalardayım. Günler sonra güneşi gördüm. Gözlerim ufuklarda, gözlerim yolda. Aklım biricik evlatlarda, kalbim biricik yarda. Oda soğuk, dışarı ayaz. Günler sayılı olsa da gelir mi bu yaz? Ey canım, ey cananım, uzakta olsam da hep yanındayım. Darılma, gücenme aramıyor diye. Aşılmaz engeller mani oluyor. Sanma ki ihmal ettim, sanma unuttum. Sensizlikten gözyaşlarım dinmiyor. Öyle bir ömür ki imtihan dolu. Yollarım dikenli, engelle dolu. Çok engel aştım. Bu da geçecek. Bekle beni. Çok büyük badireler atlattım. Elbet yine başaracağım. Sen rahat ol sevdiceğim. Yakında yanında olacağım.
Olmadık bir sebepten dolayı bir anda 32 gün kapalı Kilis cezaevinde geçirdiğim süre içinde hayatımın anlamı, sevdiğim kadınıma armağanım olan bir şiiri 29 Ocak 2025 günü saat 11 sularında yazdım. Canım, sana armağanımdır, sana ithafen yazdım. İyi ki varsın, seni çok seven eşin.